Parka ait kamera kayıtlarının 30 gün sonra silindiği söyleniyor. Siz niçin parkın kamera kayıtlarına 24 Ocak'ta hemen celbetmediniz, el koymadınız, o raporu almadınız? Niçin bunu yapmadınız? Niçin? Bizim talep etmemiz mi gerekiyordu 3 ay sonra? Soruşturma makamları fail ve fiili tespit edip delilleri toplamakla yükümlüdür ceza muhakemesinde. Gelin görün ki bu yapılmadı. Ne oldu? Kolluğa İBB'nin verdiği cevap kamera kayıtları silinmiş. Şimdi biz TÜBİTAK'a yazdırıyoruz. Kamera kayıtları kurtarılsın. Şimdi kısmen kurtarıldı. Oradan parktaki ilk kavga görüntüleri ortaya çıksın. Amacımız bu. Çünkü aşağı iniyorsunuz. 8.11'de bıçağı alıyorsunuz. 8.14'te ilk defa takip edip küfürleşiyorsunuz. 8.17'de yumruk atıyorsunuz. 8.20'de de bu ülkenin geleceği, umutları ve yarınları olan Ahmet Minguzzi'yi katlediyorsunuz. Bu kamera kayıtları niye 103 gün önce celbedilmedi? Niye el konulmadı? Niye bilirkişi raporu tanzim edilmedi? Bu da hukuken fiilen sorgulanması gereken bir husus. Keşif yapılmaması 3,5 ay boyunca asla kabul edilemez.